Hayırdır?
Nereye kızım?
Sanırım balkondan atlamaya.
Değmez o Rıza için. Çengelköy'de ondan tarlalarca var.
Ay bırak şunu. Bir haftada daha iyisini bulursun. Sana garanti.
Bulamazsam Rıza'yı iade ediyor musunuz garanti kapsamında?
Aa şakası yok bunun kızım. Vallahi babanla ben son zamanlarda hızla yaşlandık.
Kapıyı kapat, bir konuşalım.
Evet, biraz da sen yaşlan.
Çıkma çocuğum! Soğuk çarpar.
Çarpmaz, çarpmaz.
O zaman ben çarparım, bir de yer çarpar.
Bir deniz manzarası için öz hakiki ailenin şerefini elinin tersiyle itme ya.
Oho, şeref meref ne iddialı laflar bunlar ya. Sanki kan davası var.
Yok mu çocuğum? Biz kızı istemiyoruz.
O aile seni istemiyor.
Konuşmayı kesmişiz. Yumruklar konuşmuş.
Elimizin altında bir silah olsaydı kan davası da çıkardı.
Demek birer tane bir kenarda bulundurmak lazım ya. Tüh, bak adisi fırsatı kaçtı görüyor musun?
Anneciğim büyümüşsün. Konuya sen giriş yap.
Çakatay iyi Çakatay.
Anneanne bu mu giriş?
Giriş, gelişme, sonuç. Bence hepsi bu.
Doğru. Fazla söze gerek yok. Oğlan lise mezunu. Babasının işinde getir götür yapan, görgüsü bilgisi zayıf, lumpen bir çocuk.
Paytakla pörtlüğü söylemedin.
Oraya gelemedim ki daha. Vasfı o kadar çok ki.
Ay anne böyle söylemeyin. Vallahi etkileniyorum.
Ay hakikaten mi? Ay sen etkileniyorsan sabahtan akşama kadar söylerim kızım. Lumpen, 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 lumpen.
Oğlum bu tiyatrocı, hoppa, böyle rahat, bize hiç uymayan marjinal bir kız yahu.
Açık giyiniyor demediniz.
İşte o konulara girmedik Deniz'in yaşına hürmeten.
Ay yaşlanıyorum telaşesine düşmüş. Açılıp saçılıyor yazık. Düşene vurulmaz çocuğum.
Herif sokaktan pireli kedi yavrusu alıp getirmiş sanki.
Deniz'i istemeyiz. Beğenmeyiz. Biz çok aletiz. Gelmesin, gitmesin. Sen kimsin ya?
Onlar kızımı taç yapıp başlarına taksınlar.
Hayır efendim, takmasınlar. İstemiyorum görüşmelerini. <laughs> Hakkımı helal. <clears throat> Konusundaki bakış açımı gayet iyi biliyorsunuz hepiniz.
Oğlum beğenmiyorlar seni. Affedersin <laughs> kenarları. Ne zorlayacaksın?
Ay o Deniz benim oğlumun ayağını yıkasın, suyunu içsin.
Ay anne o ne ya?
Evet anne, niye muhatap oluyorlar ki? Rıza kendi ayağını kendi yıkasın.
Oğlum bak biz düşündük, taşındık, karar verdik. Bu kızla aşktan fişten devam edecekse, iş ciddiye binecekse, vallahi bizim cenazemize gelme.
Ya ne zaman ölüyorsunuz ki?
Ne?
Hayır yani... Nereden çıktı diyorum öyle cenaze menaze, Allah korusun ya. Ne biçim laflar onlar?
20 yaşında değilsin Kıjiko. Yani korkuyoruz bu iş ciddiye biner diye.
İkinci bir Timur vakası mı yaşayalım?
Vaka ben miyim efendim?
Klinik vaka.
Yok, kendim keseceğim vallahi. Lafa bak. Klinik vakaymış.
Kendini kesen adama başka ne diyeceğiz?
Yok. Bana bir bavul hazırlayın, ben parka taşınıyorum.
Ay ben öleyim inşallah. Ama ölmeden önce son bir isteğim var.
Deniz, şu Rıza ile ilişkini bitir kızım.
Veya bizle ilişkini bitir. Karar senin.
Hayda.
Bir zerzevatı babana tercih ediyorsan ne yapayım ki? Benim kızımı istemeyen ve bunu utanmadan yüzümüze söyleyen bir aileyle karşı karşıyayız.
Daha kötüsü, yan yanayız.
Sorun o zaten. Oğlan coğrafi avantajını kullanıyor.
Ortak teras da neymiş? Burnumuzun dibi, Timur Alsancak, burnumuzun dibi.
Ah çiçeği, mimari her şey değil. Şurada zarif bir separasyon olsaydı.
Belki benim kızım da Brad Pitt'le birlikteydi.
Separasyon o kadar etkili olur muydu bilemiyorum ama.
Yapalım Timur. Söyleyelim şu yandaki sefillere, bölelim terası canım. Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.